Herkese merhaba. Bugün çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Bugün abur cubur challenge yapacağız ve daha fazla anlatmayacağım. Hemen videomuza geçiyoruz. Evet, ödül ve cezalarımız bu çantanın içinde. Bunları dizeceğiz ve güzel hareketlerle atacağım. Hangisinde durursa ödül veya cezayı yiyeceğim ve şimdi hemen geçiyoruz. Şimdi ceza ve ödüllerimizi tanıtıyoruz. İlk başta bir ödülümüz var. Süt burger. Evet, ikincisinde gerçekten çok iğrenç demeyeyim, çok değişik bir karışımımız var. Ayran, süt ve kahve var. Üçüncüye geçiyoruz. Burada jelibon var. Jelibon güzel. Yine aynısından. Yine süt, ayran ve kahve. Bunlara gelmesini asla istemiyorum gerçekten. Ve burada yine kraker var. Ve şimdi videomuza hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gözüm kapalı vuracağım. Tabii yine gördüğüm için ayarlamaya çalışacağım. Benim amacım şu an üçüncüye atmak, jelibona atmak ama daha belli değil ve ilk vuruşumu yapacağım şimdi. Şimdi nereye gittiğine bakıyoruz. Ve en yakın olanı, evet, hedefim jelibon demiştim ve en yakın jelibon olduğu için evet, ilk ödülümüz jelibonla, evet, yiyoruz, zaten sevdiğim bir şey.
Bana da versene.
Gördüğünüz gibi bitti. Ve ilk başta ödül geldi. Güzel bir ödül. Ama şimdikilerde daha kötü cezalar gelebilir. Ve ikinci vuruşumuzda videomuza devam ediyoruz. İkinci vuruşumuzda dünya turu yaparak vuracağım. Evet, yanına gitmedi maalesef. Devrildi, gördüğünüz gibi döküldü buraya.
Yani ceza onu içmek zorundasın.
Ama yine de içimde var.
Devirdiğin için.
Yine de içeceğim. Evet, ağır bir kahve kokusu var. Bakın. İğrenç gerçekten. İğrenç bir tadı var. Ekşi böyle.
Bitirmen lazım.
İğrenç.
Bitirmen lazım.
Daha baksanıza bayağı var. Ayran tadı çok fazla geliyor.
Kapat kapat. Çok iğrenç. Evet, çıkan ödül ve cezaların yerine yeni ödül ve cezalar girdi. Burada ceza olarak ayran ve çikolata, çikolatayı ayrana batırıp yiyeceğiz. Burada ise yine jelibon koyduk aynı yere. Ve şimdi üçüncü vuruşumuz, en güzel vuruşumu yapmaya çalışacağım ve ödül alacağım. Evet arkadaşlar, uzun bir süredir yoktum yasaklardan dolayı ama artık sizler için çok güzel videolar çekmeye çalışacağız. Ve şimdi röveşatayla atmaya çalışıyorum. Fazla havaya zıplamadan vurmaya çalışacağım. Çok sert gitmesin diye. Bakalım önce bir. Evet, röveşatayla ilk vuruşumuz geliyor. Hayır, yine cezaya gidiyor.
Ceza.
Yine cezanın tam ilerisinde durdu. Yine de bakacağız nerede durduğuna. Evet, gidiyoruz. Evet, yine az önceki içtiğim karışımın aynısından var. Bu sefer içinde daha fazla var gördüğünüz gibi. Karışmamış da şöyle biraz yapalım. Evet, içiyoruz şimdi. Bayağı da fazla var. İğrenç bir tadı var.
Bitir bitir.
Yavaş yavaş.
Şifa.
İğrenç. Evet, tek de dikmeyi deneyeceğim. Bir pas hakkım olması lazım. Bunu bitiremeyeceğim gerçekten. Çok kötü bir tadı var. Ben bunu da pas hakkımı kullanıyorum ve bunu geçiyorum. Evet, farklılık yaptık ve ödül ve cezaları kale çizgisine dizdik. Hava gerçekten çok sıcak. Benim hedefim en köşedeki su ve her seferinde onu atmaya çalışacağım. Evet, yukarıdan güneş geldiği için tam kameraya bakamıyorum. Tam ceza sahası çizgisinden vuracağız bu sefer. Mesafe biraz uzak sayılır ama benim hedefim en sağ köşedeki su olacak. Hadi. Hayır ya, top döndü biraz. Dönmeseydi %100 diyecekler. Evet, topuk geliyor. Evet, ödül veya cezayı yani almak için değmesi lazım ve gol girmesi lazım. Evet, her zamanki gibi yine suya hedefliyorum. Hayır, döndü. Evet, değmedi, tam ortalarından geçti.
Hadi inşallah su gelir. Hayır. Bu sefer sol tarafa doğru atacağım. Atışlarıma devam ediyorum. Daha hiç vuramadım. Ama hedefimde su var. Yine de ceza gelmesin. İyi. Evet. Bir şey çarptı. Bakıyoruz şimdi. Evet. Neye çarpmış? Eti pufa çarpmış. Ve şimdi yine ödülümüz geldi. İki sefer ceza gelmişti. Bu biraz motive oldu bize. Ödülümüzü yiyoruz. Evet, iki kere ceza geldiği için bu çok güzel geliyor şu anda. Evet, son vuruşlarımı yapıyorum. Hadi.
Değdi.
Değil mi? Evet, krakerin üstünden geçti ama yine de değil sayıyoruz. Arda arda iki kere ödül geldi. Şurada çok kötü bir karışım var. Umarım o gelmez. Evet, bunun hepsini bitiremeyebilirim. Tek seferde 100 sektirmeye çalışacağım. Eğer sektirebilirsem ödül olarak suyu alacağım. Sektiremezsem de çikolatayla ayran. Gerçekten hiç düşünemiyorum. Ve şimdi ilk denememde 100 sektirmeye çalışacağım. Umarım başarabilirim. Evet, başlıyorum. 28, 29, 31, 32, 4, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 45, 46, 48, 49, 50, 51, 53, 56, 64, 66, 67, 69, 70, 71, 73, 70, 90, 92, 93, 95, 96, 98, 99, 100.
Evet. 100 sektirmeyi başardık ve şimdi suyumuzu alıyoruz. Evet, suyumuzu içeceğiz. Çok susadım gerçekten.
Biraz da ben içeyim mi?
Yeter.
Bana da. Kapağını açsana.
Evet. Susuzluğum. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.